Tek platform, tüm dünya. Phillip Capital sunar.
Stüdyo Londra ile devam ediyoruz efendim. Amerikan Merkez Bankası Fed'in faiz indirim beklentileri ötelenmeye devam ediyor. Morgan Stanley Fed'den ilk faiz indirimi için beklentisini Eylül'e ötelerken Minneapolis Fed Başkanı Neel Kashkari de Merkez Bankası'nın uzun bir süre faiz oranları üzerinde sıkı durmasını beklediğini ve enflasyon göstergelerinin düşmemesi halinde ek faiz artırım olasılığının olduğunu da söyledi.
Ekonomideki güçlü göstergeler ABD Merkez Bankası'nın faizi ne zaman indireceği sorularını beraberinde getirirken beklentiler ötelenmeye devam ediyor. Son olarak Morgan Stanley, Fed'in faiz indirimlerine ne zaman başlayacağına ilişkin görüşünü değiştirerek Temmuz ayı olan faiz indirim beklentilerini Eylül ayına erteledi. Morgan Stanley, 25'er baz puan olmak üzere 3 faiz indirim beklentisini korudu. Konuyla ilgili konuşan Morgan Stanley baş ABD ekonomisti Alan Zentner, ABD ekonomisinin dezenflasyon sürecine gireceğini ancak Fed'in faiz indirimi yapmak için bir süre daha verileri izlemeye devam edeceğini ifade etti. Zentner, Eylül ayındaki faiz indirimine ilişkin risklerin Temmuz ayındaki indirime kıyasla daha dengeli olduğunu, çünkü o zamana kadar Fed'in 5 enflasyon ve 4 kişisel tüketim harcamaları verisi daha almış olacağını belirtti. Öte yandan Fed'in faiz beklentileriyle ilgili konuşan Minneapolis Fed Başkanı Neel Kashkari, Merkez Bankası'nın uzun bir süre faiz oranları üzerine sıkı durmasını beklediğini ve enflasyon göstergelerinin düşmemesi halinde faiz artırımı olasılığının olduğunu söyledi. Kashkari, enflasyonun %2 hedefine doğru ilerlemeye başlaması halinde faiz oranlarında indirimlerin gerçekleşebileceğini ancak bunun en olası durum olmadığını kaydetti.
Amerika Birleşik Devletleri eski Hazine Bakanı Steven Mnuchin, güçlü doların şimdilik ABD'nin büyük mali açıklarını finanse etmesine yardımcı olan bir avantaj olduğunu belirtti.
ABD'nin eski Hazine Bakanı Steven Mnuchin, güçlü doların büyük mali açık tarafından yardımcı olmasına karşılık Kasım ayındaki başkanlık seçimlerinin galibinin federal borç yükünü dizginlemek için yeni adımlar atması gerektiğini de altını çizdi. Güçlü doların ABD ekonomisine pozitif ve negatif etkileri sorusuna Mnuchin, "Bence bu iyi bir şey. Öncelikle dolar dünyanın rezerv para birimi ve bu çok büyük açıkları finanse etmemizi sağladı" şeklinde yanıt verdi. Güçlü doların ekonomi etkilerinin tartışıldığı bu dönemde doların gücünü artıracak haber akışları da gelmeye devam ediyor. Minneapolis Fed Başkanı Neel Kashkari, enflasyonun %3'e yakın kalması halinde faiz artırımı ihtimalinin masada olduğunu belirtirken, Morgan Stanley de Fed'den Temmuz ayından ziyade Eylül ayında bir indirim görmeyi beklediklerini söyledi.
Swiss Finance Corporation Sermaye Piyasaları Müdürü Muhammed Demir'le birlikteyiz. Muhammed Bey, hoş geldiniz. İyi akşamlar dilerim.
Hoş bulduk, iyi yayınlar dilerim.
Teşekkürler. Şimdi programımız dahilinde bir miktar petrol ve bakıra değinmeye çalışacağız. Doğal gaz fiyatlarını konuşacağız ama isterseniz önce haberimizi de izledik. Bunun devamında sizin görüşlerinizi de alalım biraz. Morgan Stanley faiz indirim beklentisini öteledi. Minneapolis Fed Başkanı Neel Kashkari de görece şahin bir mesaj verdi. Siz ne bekliyorsunuz? Fed cephesinde bu yıl için bitti mi artık indirime dair beklentiler sizce?
Yok, yani bu sene indirim olacaktır. Çok çok büyük ihtimal. Şimdi piyasada şöyle bir sıkıntı var. Her kafadan ayrı bir ses çıkıyor ve bu Fed'in çok geç davranmasıyla piyasanın çok hızlı beklentileri ortasında bir şey göreceğimizi tahmin ediyoruz. Çünkü genel olarak baktığınızda ilk enflasyon yukarı çıkmaya başladığında hatırlarsınız Fed çok geç kalmıştı. Ya bu geçici olacak, çok önemli bir şey değil, işte burada tepe yaptık vesaire diye her yukarı çıktığında benzer açıklamaları yapmıştı. Bankalarda çok çok hızlı bir artış bekliyorlardı. Ve sonra enflasyon rakamları biraz kontrol altına alındığında bu sefer piyasalarda böyle 6-7 tane faiz indirimi olacak galiba, bu işin sonuna geldik gibi bir yaklaşım sergiledi. Fed de ya biz bunu çok indirmeyeceğiz, hani biraz daha önümüzü kış tutmak istiyoruz dediler. Şimdi genel olarak verilere bakarsak, yani enflasyonu yukarıya çeken sebeplere bakarsak birçoğu ortadan kalkmış durumda. Bu arz zincirindeki sıkıntılar ortadan kalkmış durumda. Diğer taraftan bildiğiniz gibi birçok girdi, ham madde girdisi fiyat olarak yukarıya geldi. Enerjisinden tutun işte tahıllarından, gıdasından, diğer emtialarına kadar. Oradaki fiyatlarda çok ciddi bir artış yok. Mesela bir buğday fiyatı yukarıya geldi ama tekrar aşağıya geldi. İşte petrol fiyatı yukarıya geldi ama tekrar aşağıya geldi. Yani geçen seneye oranla enflasyonu daha yukarıya çekecek çok net bir hareket görmüyoruz piyasada. Mnuchin hani faiz artırabiliriz diyor ama zannetmiyorum ki bu seviyelerin üzerine geçelim. Çünkü yine Fed şurada geç kalacaktır diye tahmin ediyoruz. Bu sefer de ekonomiyi ne kadar incittiğinin, ekonomiye ne kadar zarar verdiğinin bu yüksek faizlerin biraz geç farkına varacaklar gibi duruyor. Ve muhtemelen alelacele yukarıya aldıkları gibi alelacele de aşağıya almaya çalışacaklarmış gibi duruyor. Çünkü yavaş yavaş biz bunun sinyallerini almaya başladık gelen makroekonomik verilerde. Yani ekonomide, işte ekonominin büyümesinde, istihdamda, ne bileyim işsizlik başvurularında falan yavaş yavaş işaretleri gelmeye başladı.
Dolayısıyla ne Morgan Stanley gibi hani çok böyle hızlı bir şekilde, çünkü onlar da biliyorsunuz devamlı bekliyorlardı, bekliyorlardı. İşte artık Fed yapmıyoruz deyince sonunda onlar da itelemeye başladılar biraz daha ileri. Ama Mnuchin'in dediği gibi de yok faiz artırabiliriz, yok şöyle olur, yok böyle olur. Öyle bir durum söz konusu olmaz. Çünkü hani kimse bu yüksek faizlerin de bir nevi enflasyona farkında olmadan yaptığı katkıyı da görmüyor diyelim. Çünkü eğer talep tarafından bir enflasyon oluşuyorsa tabii ki faizlerle biz bunun önüne geçeriz. Ama bizim yaşadığımız enflasyon arz tarafından kaynaklandığı için sizin faizleri yüksek tutmanız bunu çok çok ciddi aşağıya getirmeyecektir. Kaldı ki artık stabilize olmaya başladı. Çok uzak değiliz hedeften. Dolayısıyla 3 değilse de 2 faiz indirimi görürüz diye tahmin ediyoruz bu sene.
Peki bu ekonomik görünüm ABD borsaları adına ne ifade eder? Biz geçtiğimiz hafta sizle bunu konuştuğumuzda bir miktar toparlama beklediğinizi söylemiştiniz. %3-4'ler civarında bir toparlanma gerçekleşti. Önümüzdeki süreçte ne beklemek doğru olur?
Şimdi o toparlanma gerçekleşti. Çünkü 5000'lere kadar gelmiştik. S&P'de belli psikolojik seviyeleri test etmiştik. Ondan sonra daha olumlu enflasyon verileri geldi. Şimdi 5330'ları görmüş bir endeksten bahsediyoruz. Hani vadeli kontratlarına bakarsak 5200'lerdeyiz. Çok tepeden uzakta değiliz. Şimdi gelecek sinyallere göre tabii ki yani hisse senedi endeksleri uzun vadede her zaman yukarı gitmeye meyillidir. Çünkü her zaman için kötü olan şirketler endeksten çıkar, iyi olan şirketler girer. İşte yeni sektörler gelir, yapay zeka gibi diğer yeni oluşan ekonomiler gibi. Bir de bu şirketlerin hepsi kâr ediyor. Neticede ekonomi büyüyor. Neticede zaten bir enflasyon var değil mi? Bir faiz var. Dolayısıyla bunlar mutlak değer olarak yukarıya gitmeye meyillidir. Şimdi bu seviyelerden daha mı yukarıya gideriz diye baktığınızda tabii ki zorlanabilir yukarılar. Ama daha önceden çok değerinin altındayken endeks şu an biraz daha adil değerinin yukarısında gibi ya da olduğu seviyelerde işlem görüyor. Dolayısıyla buradan yukarıya yapılacak herhangi bir %3-4'ün üzerindeki, yani yeni bir rekor gelirse diyeyim, o rekorun %1 yukarısından bence aşağı yönlü pozisyonlar açılabilir. Ama buradan da aşağıya gelirse, tekrar 5000'lerin altına gelirse yine bir tekrar toparlanma bekleriz. Şu seviyeler hali hazırda çok pozisyon açmak için hani yönün net olduğu seviyeler değil. Çünkü piyasa buradaki dengeden biraz mutlu gibi. Ya FED tarafından ya veriler tarafından bir işaret bekliyor. Dolayısıyla hali hazırda yani takip edip de pozisyon almış olanlar varsa hali hazırdaki pozisyonlarını kapatıp karlarını alabilirler diye düşünürüz.
Peki şimdi petrol tarafında ilerleyecek olursak Nisan'ın başından bu yana bir düşüş trendi zaten bu cephede görüyorduk. Yön aşağı düşüş devam ediyor. Ülkelerin de elbette hem bütçe hem enflasyon muhasebelerindeki ana kalemlerden biri petrol. Dolayısıyla buradaki seyri de sizden dinleyelim.
Şimdi petrol tarafında 80'in üzeri gayet uygun bir fiyatlama demiştik ama 80'in altına geldiğinde işte 77'ler, 78'ler, 75'ler, 70'ler nereye doğru gelirse yukarı yönlü pozisyon açmak için fırsat demiştik. Peyderpey pozisyon açılacak noktalar demiştik. Şimdi baktığımda en azından Amerikan WTI şeyi için, ham petrolü için 78 seviyelerini görüyoruz yakın vadede. Dolayısıyla artık buradan biraz daha yukarı meyili var. Çünkü baktığınızda petrol hem ekonominin talebinden dolayı yukarıya gidiyor değil mi? Şimdi ekonomiye baktığımızda çok olumsuz haberler yok zaten, talep kısmında bir sıkıntı yok. Diğer tarafta jeopolitik riskler var. Bu jeopolitik riskler ortadan kalktı mı? Hayır, yaz geliyor. İşte <laughs> Rusya malumunuz saldırıya hazırlanıyor vesaire. Dolayısıyla oradaki riskler azalmadığı gibi Orta Doğu'da da hani İsrail-Filistin gerilimi devam ediyor. İşte İran'la İsrail arasındaki gerilim devam ediyor. Her ne kadar biraz küllenmişse de artık o altındaki korular hala her zaman olduğu gibi sıcak. Dolayısıyla biz burada enerji tarafında, en azından petrol tarafında yukarı yönlü hareket bekleriz. Yani 80'lerin üzerine gelince yine kar alınabilecek şekilde West Texas ham petrolüne baktığınızda. Ama buradan daha da aşağıya gelecek o. Buradan da yukarı yönlü pozisyon açılabilir. Yavaş yavaş 2 dolar, 3 dolar her aşağıya geldikçe 70'lere kadar pozisyon açılabilir diye düşünüyoruz. Çünkü hali hazırdaki riskler ve talep bunu yukarıya destekleyici yönde.
Bakır, o zaman emtia cephesinden devam ederken sözü biraz da bakıra getirelim. Bakır da 10 bin doları test etti. Önce bakır diyelim, sonra size vaktimiz el verirse şayet biraz altın da sormak istiyorum. Ama bakırda yeni tarihi zirveler yolda diyebilir miyiz?
Şimdi bakır çok güzel geldi 10.000 dolarlara kadar. LME bakır üzerinden konuşacak olursak işte COMEX'teki bakıra bakarsak o da 450, 460, 460 seviyelerine geldi. Şimdi bu artış çok kısa sürede %30-40'lık bir artış şeklinde gerçekleşti. Yine hani daha önce hisse senetlerini konuşuyorduk biliyorsunuz. Tabii ki yani emtialarda artış normaldir, uzun vadeli artışlar da normaldir. İşte enflasyona vuracak olursak kaç senedir enflasyon var değil mi? Kabaca %25'lik bir enflasyon var. Yani fiyatlar %25 yukarıya çıksın, gayet doğal bu yani. Yediğimiz, içtiğimiz, servis, her şey yukarıya gelirken bakır neden yukarıya gelmesin? Ama bütün bunların yansımamış olması fiyatlara çok kısa süre öncesine kadar ve birdenbire çok hızlı yukarı yönlü hareket olması hafif spekülatif geliyor tabii. Yani ne bileyim dolar Japon yeninde olduğu gibi, aynı S&P'de olduğu gibi biraz daha piyasadaki pozisyonlananların birbirlerini test etmesi gibi oluyor açıkçası.
Dolayısıyla bakır tabii ki yukarı gelir. Tabii ki bakıra ciddi talep var. İşte elektrikli arabalar var, pil sektöründe gelişmeler var, inşaatta kullanılıyor. Yani endüstrinin her tarafında, bütün sektörlerde kullanılıyor bakır. Ama recycle edilebilen, geri dönüşümü olan bir madde bir. İkincisi çok ciddi bir kıtlık oluşmadı. Hani tüm dünyada gidip de ya işte Şili'de şöyle bir problem var, artık oradaki bakır madenleri kapandı gibi yarısından çoğu bir haber gelmedi. Yani kakaoda olan bu arz tarafındaki sıkıntıyı bakırda yaşamadık. Buna rağmen çok sert bir fiyat hareketi oldu. Bizim beklentimiz tabii ki dediğimiz gibi uzun vadede enflasyonla orantılı olarak ya da kullanımla orantılı olarak emtia fiyatları yukarıya gelir. Ama son dönemdeki bakır fiyatlarındaki hareketler biraz aşırı. Dolayısıyla biz buradan kabaca bir %10'luk bir düzeltme bekleriz. Yani %10 da tabii bir emtia için hem aslında çok fazla hem de çok fazla olmayan bir rakam. Ama hareket seviyesine baktığınızda, ne sürede nereden nereye geldiğine baktığınızda aynı S&P'de olduğu gibi bu şekilde bir düzeltmeyi çok konsolidasyonu çok mantıklı görürüz. Şaşırmayız açıkçası. Ha, buradan %10-20 daha yukarıya giderse daha çok şaşırırız. Dolayısıyla biraz daha orada eğer tabii hani spekülatif pozisyon alınacaksa stoplu bir şekilde aşağı yönlü pozisyon, zaten hani hedge ediyorsanız, finansal riskten korunuyorsanız onun için yönün sıkıntısı yok. Dolayısıyla bu fiyatlar biraz daha pahalı gibi geliyor bakır tarafında.
Şimdi ons altında an itibariyle 2315 dolarlar civarını görüyoruz. Geçtiğimiz hafta %1,5 değer kaybetti. Bu hafta ons altında nasıl bir seyir beklersiniz?
Ya altın aslında ilginç bir şey, çok kıymetli bir şey. İki tane yıldız patlaması olacak, süpernova birbirine girecek vesaire ki uzaydan bize, dünyaya altın gelecek. Aslında oluşması çok zor olan, çok kıymetli bir metal. Yapay olarak da yapılmayan bir şey. Mesela pırlantayı, elması bile yapay olarak yapabiliyorsunuz ama altını yapay olarak yapmak çok zor ya da çok pahalı. O anlamda süper ama şimdi altını aldım. Hani ben yatırımcı olarak aldım şu an. Enflasyon da aşağıya geldi. Hani enflasyon oranından daha fazla da yukarıya geldik yine altın fiyatında. Biraz önce konuştuğumuz gibi. Altını aldım. Bunun saklama riski ve masrafı var birincisi. İkincisi bana bir getirisi var mı? Yok. Bakıyorum ben şu an kısa dönem getirilerde %5, 5,5 alıyorum Amerikan dolarında. Altında tutar mıyım yatırımımı? Hayır. Peki yakın dönemde Amerikan dolarının böyle rezerv para birimi olmaktan çıkma ihtimali ya da bu paranın dünyada geçer olmama ihtimali var mı? Yok. Yani altının hikayesi artık çok üst üste oturmuyor. Tabii ki hani enflasyon oldu, risklere karşı hedge ettik kendimizi vesaire. Ama ben buradan 2100'lere doğru bir hareketi, 2500'lere doğru bir hareketten daha olası görürüm açıkçası. Yani altın eskisi kadar parlamıyor diyelim. Ha, uzun vadede önümüzdeki 2-3 sene içinde 2500'lere gider mi? Gider. Ama zaten yani siz başka bir ürüne de yatırım yapsanız orada da benzer bir getiriyi elde edersiniz. Daha fazlasını elde edersiniz. Yani altın o başka bir ürüne göre çok çok daha avantajlı bir ürün olmuş olmuyor bizim gözümüzde.
Peki şimdi ons tarafını konuşmuşken izleyicilerimiz bizden mutlaka gram tarafını da bekleyeceklerdir. Çok kısa son bir dakikamda isterseniz biraz gram tarafına da değinelim.
Gram tarafı derken Türk lirasına karşı mı?
Evet, yani biraz dolar TL beklentiniz de belki bu noktada değerlendirmenin içine girebilir.
Yani,
Tabii değerlendirmek istemezseniz sizin takdirinizdir ama gram tarafındaki beklenti.
hayır, <laughs> hassas bir konu genelde, onun için hani çok paranın değer kaybedeceğine yönelik beklentiniz varsa paylaşmak istemeyebilirsiniz. Ya genel itibariyle şeylerin, paraların, para kurlarının birbirleri arasındaki ilişki faiz farklarından kaynaklanıyor. Normalde faiziniz yüksekse daha kıymetli oluyorsunuz. Ama bunun yanında tabii enflasyon da söz konusu. Yani enflasyonunuz ya da reel getiriniz ne noktada diye baktığınızda. Şimdi dolar TL'nin buradan tabii ki stabil bir seyri var ama hani ne tarafa risk görüyorsunuz derseniz bence yukarı yönlü sert riskini görürüm ben dolar TL'de. Dolayısıyla hani altın her ne kadar aşağıya gelse de TL bazında altında durmak isteyenler büyük ihtimalle TL bazında kar edeceklerdir. Ama şu anki gram altınımın dolar ederi işte 6 ay sonra aynı eder mi diye sorduklarında muhtemelen olmaz diye tahmin ederim. Yani benim dolar TL'deki beklentim çok aşağı yönlü hareket olacağı yönünde değil. Yani varsa yukarı yönlü risk beklerim açıkçası.
Peki çok teşekkür ediyorum Swiss Finance Corporation Sermaye Piyasaları Müdürü Muhammed Demir.
Ben teşekkür ederim. İyi günler dilerim.
Teşekkürler. Programımızı burada noktalıyoruz efendim. Yayınımızı her zaman olduğu gibi ana haber bültenine devrederken yarın tekrar aynı saatte görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Tek platform, tüm dünya. Phillip Capital sundu.